Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Team Fortress oynuyoruz yine tekrar ikinci defa. Ama bu sefer sadece Medic oynamayı deneyeceğim. Sadece Medic oynayacağım. Başka bir karakter oynamayacağım. Badwater Basin. Bayılıyorum, bayılıyorum. Şimdi Medic. Hoppi. Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Uber'i fullleyelim. Gideceğiz. Oğlum bizde atak kartı yok yalnız. Herkeste Medic var. Spy'a da basamam ki ya. Uber gel. Ya mal ya, bok gibi oynuyor burada. Benim ne pingim var? Pingim var, pingim var. Ananı bacını domaltacaklar. Ananı aa. Yakıyor, yakıyor, yakıyor. Oğlum bu adam ölmedi mi? Melek helal can basın şöyle bana. Oğlum ya bu haritaya bayılıyorum ya. Ananı satayım. O ev var. Ananı bu bizim de. Ölmüşler. Tam medik burada. O ne lan? Bak bıçakladım, şerefsiz bıçakladım. Oğlum tamam, destek var, desteğiniz var. Bu engineer ne yapıyor abi? Roket mi atıyor adamlara? Aha açmışız, açmışız. Ananı satayım. Tarete öldüm. Şimdi ben bunu arkalamam yok mu? Oğlum ben bu adamı nasıl indireyim ki ya? Tamam tamam tamam, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ananı avradını, hoppa la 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 la, bizi yakıyorlar. Oğlum Uber'i direkt sana basacağım, tamam mı? Yok edeceğiz birbirimizi elemanları. Hayır ölme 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 ölme. Aga kusura bakma. Bir kişiye can basabiliyoruz. Kart geri gidiyor yalnız bu arada. Niye MS çıktı bir anda? Hayır. Olamaz. Öldürdüler lan, favorimi öldürdüler. Ananı bana deniyor. Bir tane eleman geldi, yakıyor bizi. Yatırdık tamam onu. Yatırdık. Melik ananı. Aa, spawn point'i almışız ya lan. Ama çok bir tane taret var orada. Uber açacağız, Uber, Uber. Gel ama yakacak, yakacak bizi. Yanan öl lan, öl. Oha. Ya ulan o kadar vurdum ben, nasıl ölmedi lan bu? 10 canı var adamın. Oo, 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 önümden roket geçti. Oğlum niye benim pingim var bu kadar? Böyle bir garip bir pingi var.
Götürün şu kartı. Soldier var bak, gördüm. Bir şeyler oldu orada. Obez'in biri bizi sıkıyor. Heavy var yüksek ihtimal. Ulan Pyro'muz nerede bizim? Uber'i kökleyeceğim ona. Yaka yaka gideceğiz. Sen ölmeyeceksin böyle. Aynen oradan basayım canım. Pompalı sıkıyor lan. Arkadaşlar tek yaşama ihtimalimiz sizsiniz. Helalsin sen. Sen Goat'sın var ya. Sana canının kralını basarım lan. Pyro nerede? Pyro nerede? Şerefsizi gördün mü? Oğlum Pyro gelsin de bir bak şunu Uber'i atacağım. Uber'i atamadan ölürsem. Uç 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 uç. Au yak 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 yak. Hasta adamları lan. Gir içeri, gir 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 gir. Ne oldu lan? Ananı satayım. Fazla gaza geldik. Fazla gaza geldik. Ananı satayım. Oo, iki can, iki can, iki can, iki can. Hayır hocam, sana var ya öyle bir Uber atacağım ki yine beraber yok edeceğiz ortalığı, tamam mı? Aha ona şeyi baktı. Uber attı ona. Ananı satayım. Oo. Ananı geliyor, yakıyor, yaktı yaktı yaktı, lütfen can basın. Gel birader, gel gel gel. O bizi çok feci harçlar. Pişirdi lan bizi daha demin. Bak bak bak, geleni geçeni yakıyor. Şimdi benim bir öz goat'ım gelsin de bir ona bir şey basayım ben. Uber. Uber'im var, gel. Pyro nerede? Pyro. Ananı satayım. Oo, gördüm, son anda gördüm. Gel gel gel. Ananı bacını.